Barut ateşlediğimiz zaman namludaki suyu çok şiddetli bir şekilde önündeki işte şüpheli pakete ateşlediğimiz zaman önündekini parçalayabilecek. 2009 yılında emekli olduktan sonra 2011 yılında firmamızı kurarak milli projemize başladık. Savunma sanayi projelerinde birkaç tane ihale aldık. Bunları başarıyla yerine getirdik. Ürettiğimiz ürünlerimiz şu anda silahlı kuvvetlerimiz personel tarafından kullanılıyor. Bu konuda da başarılı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Üretirken taklit yapmıyoruz. Yıldızımıza yakışır. Tamamen milli ürünler üretmeye çalışıyoruz. Ben de memnun oldum.
Aslında şöyle geniş zaman sizin bu hizmetlerinizi dinlemek umudumuz bir şey.
Teşekkür ederim.
Ankara'da
<laughs> İnşallah. Biz Konya'dayız. Konya Bölge Müdürlüğü.
Şöyle, biz görev yaparken bu tarz ürünlerin tamamını yurt dışından tedarik ediyor idik. Bunların da bizim görevimiz esnasında bazı sakıncalarının olduğunu gördük. Ne gibi sakıncalar? Çok yüksek fiyatlara bu ürünleri yurt dışından getirdiğimiz zaman bu ürünün herhangi bir çalıştıran aksamında, kablosunda, bataryasında veya çalıştıran fişeğinde sıkıntılar ortaya çıkmaya başlayınca bunları yurt dışından tedarik etmekte çok zorlandık. Bunları tedarik etsek de çok uzun sürelerde elimize ulaştı. Yani düşünün, bir ürünü 50 bin dolara alıyorsunuz. Sonra basit bir malzeme yüzünden 3-4 yıl o ürünü rafta bekletmek zorunda kalıyorsunuz. Bu hızlı hareket eden özel birimlerimizce çok sıkıntı yaratan bir süreç. Ama milli üretildiği zaman milli üreten firmaya hemen ulaşabilirsiniz.
Tekniğinde, taşlama tekniğinde, kullanılan havşalarında, deliğinde.
Ya illa ki mutlaka
Yani bir yerli firma var. Adam universal dediğimiz basit tornada üretiyor. Tenekede de kaplamasını yapıyor. Bunu mesela satıyor.
al sana.
Şimdi onunla bunu yan yana koyduğun zaman o karikatür. Yıllardır terörle mücadele ediyoruz. Güneydoğu'da işte sınırlarımızda hep bir tehdit unsuru var. Havanlar atılıyor, sınırlarımızın içine düşüyor, patlamıyor veya top mermileri geliyor. Bundan sivil halkımız da çok zarar görüyor. Bir de bunları bulduğunuz yerde imha edemiyorsunuz her zaman. Mesela sivil bir ortama düşmüş oluyor veya askeri kritik bir noktaya düşmüş olabiliyor.
Hı.
Burada patlatarak imha edemezsiniz. Bunu muhakkak etkisiz hale getirmeniz gerekiyor.
Evet.
Bir şeyi imha etmek, patlatarak imha etmek çok ucuz ve çok kolay.
Hı.
Yani arazideki bir mayını buldunuz, onu hemen imha edebilirsiniz.
Evet.
Çok fazla bir cihazla kullanmanıza gerek yok. Çok fazla bir aparat kullanmanıza gerek yok ama onu patlatmadan etkisiz hale getirin dediğiniz zaman birçok sistem işin içine giriyor. İşte röntgeni çekmeniz gerekiyor, farklı analiz, uzaktan teşhis malzemeleri kullanmanız gerekiyor, müdahale malzemeleri kullanmanız gerekiyor, mekanik ve elektronik sistemler kullanmanız gerekiyor. Biz de şu anda SDT firması olarak işin çok başındayız, yolun başındayız. İlerleyebilirsek tabii ki ülkemize daha faydalı işler ortaya koyacağız. Su jetiyle çalışan bir sistem, geri tepmesiz bir sistem. Yani bunu bina içinde de kullanabildiğimiz bir sistem. Dünyada da disruptor diye adlandırılıyor. Patlayıcıya dediğim gibi patlatmadan etkisiz hale getirmek için patlayıcıya patlayıcıyla müdahale edemezsiniz. Biz de su jetiyle müdahale ediyoruz. Geri tepmesiz bir sistem bu. Amacımız şu, namluya suyu koyarak şüpheli bir paket bulduk şehir içinde veya kritik bir noktada. Onu önüne koyarak içini eğer analiz ettiysek, röntgeni çektiysek, hangi noktadan ateşleyeceğimizi eğer analiz edebildiysek o noktadan çok kuvvetli bir su jetiyle parçalıyoruz aslında.
Hı.
İçinde kablo, batarya ve patlayıcıyla ilgili elektronik, elektriksel bağlantıları birbirinden ayırıyoruz. Yani bizim standımıza çok adam gelmesini kimsenin önermiyor.
Tabii ki tabii.
Bir de 2 tane, 3 tane, 5 tane gelsin. Onlar ilgili iş yapıyor. Bizim de bağlantı. Ankara'daki Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine tapa sökme aparatımız, şu arkamda gözüken atılmış patlamamış top mermileri, uçak bombalarının tapalarını uzaktan söken aparatımızı teslim ettik. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz envanterinde kullanılıyor.
Namlu dedi.
Suyu namlu kısmına tapalarla sıkıştırıyoruz.
Ha, şu bölümde.
Su topu şöyle daha önce yurt dışından geliyordu. Yerli üreten birkaç firmamız daha var. Yurt dışı kalitesinden daha iyisini üretmeye çalışıyoruz. Onlardan etki olarak daha aşağıda olmamamız gerekiyor. O yüzden bu malzemelerde özel materyaller kullanılıyor, özel sistemler kullanılıyor. Ben şu anlayıştayım. Kendi silah arkadaşıma ucuz, güvensiz bir malzeme o ihaleyi alma pahasına veremem.